Vallahi geldik.
Vallahi tam adres.
Silah yok la.
Ya bu ne, iki tane vektör ya.
Lan ne bıçakla saldırıyorsun?
Oo dayı yolları.
Ya bırak.
Gel gel gel, bir tane daha var.
Adamın hayalet peşinde.
Var mı?
Vallahi görünen yok dışarıda. Aa bak adamlar görünüyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Adamlar nasıl görünüyor şu an?
Enemies ahead!
Onda
Bak beyler.
Kanka o, o da bir şeylerin özelliği de anlayamadım ben.
bir şey var ya.
Ona basıyorsun çıkıyor kabak gibi.
Onu vallahi çözmek lazım.
Kitim var abi. Sağdan baygın.
Tamam.
Bir tane daha var.
Canı bir. Bir daha var. Bir daha var.
O da baygın, o da baygın.
Çok güzel.
Bir tane daha var.
Bir daha var.
Bir can basacağım.
Bas.
Onu vurdunuz mu?
Ya ya burada.
Gir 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 gir.
Tamam vurdum vurdum.
Helal.
Çok güzel. Bir daha al, geliyor Akın şu taraftan, ha dikkat.
Marked a location.
Akın abi. Sol arkana bak, arkana bak.
Ben canım. Ne lan, ne ne?
Şöyle.
Oo adam adam.
Adamın bulduğu üç seviye kask ve yeleğe bak.
Bak infomu iyi alın bak. Burada adam.
Marked a location.
Bu ne lan? Bende bir tane kutu görünüyor. Bu ne? Ne oluyor lan bu?
Tam kutu açılacak. Daha varsa.
Biraz aşağıda ya.
Molotov bomba bir şey atıyorlar. İşte lan
Adam burada.
Watch out!
burada burada kanka. Ne
Enemies ahead!
Burada info ver.
aşağısı Taha ya, sen bugün benim
Abi şu adamı nasıl görmüyorum ben? Adamı gördüm nasıl adam?
hangi adamı ya?
altı yüz ellinci info.
Şuranın altı hemen abi.
Watch out!
Mustafa bunun kulaklığında bir sıkıntı var ha.
Vallahi orada adam var.
Vallahi ya.
Bitirdi ya bizi bugün.
Dayım demiştir ki yeter hocam, anladık yeter adam.
<laughs> Bas bas. Orta açıldı mı? Aa beş saniye, koş koş koş.
Lan buradan çıkışı yok orada.
Biz yaklaşık var ya beş altı gün sonra buradan haşat ederiz herkesi, ben sana söyleyeyim.
Hadi bakayım.
Giriş yerlerini falan öğrendik bakın.
Aslında var ya, direkt oraya atladığımız anda ortaya oynayacağız. Sağa sola çok uğraşıyoruz.
Ben normalde en arkaya atlıyorum. Orada kutu var direkt. Havadan gelen bir sürü kişiyi vurabiliyorum da.
Gene iki tane Groza verdi ya. Ben almıyorum.
Ben de almayacağım.
Havan topunu alayım mı?
Groza'yı alın. Al dayı.
Groza'yı nasıl almıyorsunuz ya?
Al al Groza'yı siz alın bu el ya. Az önce biz oynadık. Değil mi dayı?
Aynen öyle.
Bende D B S var ha.
Aa, şu kar doksan dokuzluyu vurmak lazım.
Gel yanaşalım. Alt katta gördüm. İki baygın.
Var mı başka? Var.
Var var.
Oo, D B S'li var.
Balon yok ha, bak ses.
Ya tutmadı.
Help!
Lan git be. Dünyayı vurdum, dünyayı, dünyayı. La bir tane atıyor ya.
<laughs>
O
Ben de
Vallahi bir tane vuruyor
araba geldi.
bir tane attım dayı.
ya.
Kanka ona artık böh desen ölür diyor.
Akın gene senin merdivende.
O durdu durdu durdu.
Aynen.
Marked a location.
Öldüm. Öldüm.
Help!
Lan atlayın artık. Alo.
Geliyorum ben.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi bu tarafa atlanmıyor ki.
Yazıklar olsun. Yazıklar. Burada burada burada. Burada. Bir de yere yatıyor. Bir de yere yatıyor.
Ha.
Oğlum var ya, şu hayalet sayesinde yemin ediyorum herkesi kurtarıyorum ha. Beni de kaldırın lan hayaletle.
Şuradan bir ortaya gideyim ya.
Ee, ortadan çağırırız.
Ortadan kaldırır seni.
Yaz Dur atlayayım, bekleyin bekleyin. Acele etmeyin. Yazıklar olsun diyorum.
Hı. Acele etseydik ölmezdin zaten.
Bir kişi gelmedi.
Vallahi ben abi kit basacağım.
Dayı orada oturmuş çay içiyor.
Ben arkalandı.
Kanka ben baygındım, kalktım da.
<laughs> Ben çok vurdu seni çekmesin diye ama gene de düşmedi.
<laughs> Kaldır kaldır geldim. Yaz.
Aha bak bir şey oldu, ben bir şey aldım. Süzen balon diyor. Süzen balon olursa düşmanları gösterir.
Tamam o normal. Allah Allah.
E burada düşman var. Kırmızı işaret çıktı.
Bu ne lan, elime groza geldi. Dayı hiç için acımadı değil mi?
Ben lan oğlum baygındım, kalktım, can basıyordum ben.
<laughs> Ya dayının açıklamaları.
<laughs> Bari dayı adamlara bir kötü söz falan yap etseydin arkadan ya bağırsaydın adamlara.
<laughs> Max desteği.
<laughs>
Dedim de kötü söz sahibinindir dedim. Size bir canavar geldi.
Biraz destek olsaydın ya.
Akın şey durumun ne?
Ne abi?
Kit mit durumun.
Açlık durumu ne? Sana bir tatlı söyleyeyim.
Açlık durumum. Kit mi her şeyim var ya. Bir yeleğim yok.
Araba geldi lan.
Benim de yeleğim yok vallahi.
Yeleğim kaskım yok.
Abi şunu ç-
Yelek sıfır. Alıyorum. Aha burada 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 burada.
Marked a location.
Arabayla durdu, geri çıkıyor.
Biri uçarak geçti sula.
Uçuyor.
Düş artık.
Baygın.
Tutmam lazım ona da.
Oynadım ona.
Kulübenin oradaydı diğer adam herhalde bak.
Bende hiçbir şey yok, oynuyorum ama.
Şey, kırmızı kulübe.
Yo yo hepsi school'da, hepsi school'da.
Girdi mi?
Watch out!
Tamam. Araba durdu.
Marked a location.
Araba benim.
Duvar kenarına yok.
Marked a location.
Aa.
Canı sıfır.
Bitti mi?
Bir de, bir de bu odaya yatmış.
Ne oluyor lan?
Arabanın arkasında
Araba araba.
Bir araba.
yardım gel. Bir daha araba geldi.
Bir araba geldi, onu vurdular galiba.
Kulübeye kapattılar.
Oluyor ya kaç kişi ya?
Lan lan çık. Kafaları şişkin.
Evet ya. Bak burada hala adam var beyler bak. Benim hayaletimde adam var.
Abi bir molotof kulübe. Lan abi bu ne arkalı önlü?
Akın.
Yandı oraya yandı. Hepsi yanmadı ama.
Arkan abi info veriyorum.
Help!
Gözünüzü seveyim. Dinleyin abi.
Ya arkayı
Beyler araba önünüzden geçti ya.
Watch out!
tam o değil ki.
Araba değil, adam varmış.
Adamlar var.
Hayaletimde adam var diye yırtınıyorum ya.
Watch out!
Akın bana bakarsan kendimi kaldırırım.
Dayı çatıya geldiler ama bakıyorum.
Geldi geldi öbür ekip geldi abi.
Watch out!
Evet öbür iki geldi zaten.
Ya bu geldi çekti ya.
Çıkabilirsem kaldırmaya gideceğim. Siz arabaya mı öldünüz?
Yok yok.
Hayır.
Duvar yatan duymamışız hocam. Orada adam var demiş.
Abi yırtındım on on beş kere dedim ha.
Adam beni öldürdü. Boğazında kalsın değil mi? Bak hepsi her şeyimi aldılar. Onu.
Zaten o mahvetti beni.
Şimdi bir dakika, kulübe vardı onu biliyorduk. Başka?
Bir tane de dört kişilik araba oynadı.
A, o, orada ilk gelen, ilk info verdim araba geldi diye. Altında adam var dedim. Altında adam var. Akın altında adam var. Beyler altında adam var.
Ama ben...
Hayaletimde adam var. Sonra şöyle oldu.
Şey kulübeyi demiyor musun kulübeyi?
I'm recalling a teammate.
Hayır, hayır işte, hayır. Kulübe değil işte.
Hangisi ya?
Orada yatıyordu bir adam.
Thanks.
Ben onunla fightlıyordum zaten.
Benim oyun, bir oyun dondu. Çok güzel.
Abi Toki'yi alalım mı?
Cazırdadıydı.
Oradan da alıp gidelim.
Toki aynen bir lootlayın orayı. Öyle gideriz. Dayı zaten...
Bak Akın şu kenarda var ya araba bak. Bak şurada.
Marked a location.
Evet.
Onun dibinde yatıyor. Ben onunla fightlıyordum zaten. Sonradan geldi araba.
Ulan.
Their vehicle is smoking!
Tek bina çatı baygın.
Sana doğru koşuyor mu?
Tamam.
Ölürüm.
Bir daha mı var ek bina çatı?
Ya ben şu school'a bir gireceğim ya bir dakika. Ha kaldırmaya yakın olsana.
otuz saniyede gir. Ben ben kaldırmadayım.
Ha oradasın değil mi? Tamam. Dayı giriyorum. Canım az ama.
I got supplies.
Abi teksin bak, yoldan koşuyoruz ya.
Biliyorum biliyorum. Lan nerede oğlum bu adam?
Son on saniye.
Oğlum nerede ki bu adam?
Ekbina çatıya bomba atıyorlar.
Tamam gelin siz de beyler gelin.
Geliyorum da ben. Koşa koşa geliyorum. seksen metre var.
Bu adam nereye gitti lan?
Ek bina çatıda hala adam var abi. Su, altını bombalıyor çünkü.
Sağ yukarıda yatıyor. Bug'dan gördüm.
Sağ yukarıda.
Ek bina değil mi abi?
Hmm. Evet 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 evet.
Çatıda mı dayı?
E, aynen.
İndi galiba oradan.
Rozhok Tepe'den baygın dayı.
Lan ne kastı be.
Bir baydım alttan, birinin de canı sıfır. En altta çıkıyor.
Marked a location.
Çatıya havan atacağım.
Birini indirdim bunlardan.
Help!
Okul içi çıktı.
Nasıl ya?
Aa, beni vuran adam.
Abi. Okulda okulda adam içinde, okulun içinde. Abi ne alakası var ya bunun?
Burada. Hii.
Help!
Allah.
Hayır.
Çok zıpladım.
Tam burada hayaletimde
Ya.
There are enemies nearby.
Akın.
Abi üstteyim, çatıyı aldı.
Takip ediyorum adamı. Merdivende cam basıyor.
Tam mert çıkış merdiveni ha.
Merdivende cam basıyor.
Tamam.
Tamam ben gittim. Ben gittim abi.
Patladı. Ha gel.
Oynuyorum onu.
Oğlum bu kim? Kaldırıyor kendini. Tamam. Al kanka beni de.
Bunlar kim abi bunlar?
Lan bir dur.
Adam uçuyor. Çek şunu gel. Çek şunu gel. İyi, gir şu odaya. Gir şu odaya.
Gelsen abi git.
Vurdular galiba lan. Gel gel gel. Vurdular vurdular. Rozhok burada herhalde D S R'la.
Değil mi? Tek yedi o çatıdaki.
Evet evet.
Çıt diye yıkıldı.
<laughs>
Kim falan var mı?
Var var.
Adam çuval gibi devrildi usta.
Abi geliyorlar.
Aa geliyor, başka takım geliyor.
Canı bir.
O da yedi.
Tamam, iki baygın.
Üç baygını.
Tam son adam burada.
Can basacağım tamam bekle.
Baygın içinde ben.
Altta altta kanka bekle. Baygınları çektin mi?
Birini çekemedim.
Tamam oynayacağız zaten.
Uyandırıyor olabilir he.
Gel oyna, atladım.
Aynı.
Temiz.
Helal.
Helal helal.
Oy.
Çok iyi.
Bu neydi be?
Gördün mü bir daha varmış okul içinde.
Evet evet.
Ulan böyle bir şey yok
Hocam
Ne alaka ya?
ya.
seni beni vuran işte. Senin o duvar dibindeki herif.
Ya ben zaten School'a girdim ya.
Allah Allah.
Bu adam bana sıktı, çatıdaydı. Sonra ben alt katta cam bastım, yukarı çıktım, hiçbir şekilde ayak sesi yokken adam çatıdan kayboldu bir anda. Nereye gitti anlamadım. Ben de ekmeğine kaçtı sandım uçarak.
Ya ben içinde dolandım o kadar. Şey.
Hop.
Aha, akünün biri patladı, yemin ederim menzil düştü.
Ah. Ah solda adam.
Adam var.
Hazır ol. Döneceğim.
Kontrol edelim kanka, bekle, adam kulübede.
Aa, önde önde. Kulübeye girdi. Uçuyorlar abi.
Oğlum gene mi uçtu bu ya?
Uçtu uçtu.
Süpürgeli mi uçtu? Ha solda.
Aa, yok yok solda solda.
Üstümüze mi uçmuş?
Abi sesi nasıl almıyor?
Hah. Ya onda da mı pompalı var ya?
H S'de. Bendeki daha iyi abi kanki.
Manyak mısınız oğlum? Bırakın şu pompalıları lan.
Başladı gene pompalı şey.
Vallahi ya.
Rob'dan bir kask yelek ısmarlasana abi.
Bakayım bize kadar. Oğlum her yer drop lan. Dur ya ben şu M G'yi bir alayım.
Optimus gelirse tararsın kanka.
Değil mi? Sen alışmışım diğer moddan, yine beş yüz mermiden aşağı mermi taşımıyorum ya. Her an Optimus gelecek diye.
Ay ayarları değiştirmenin zamanı geldi. Mermiyi kısıp sağlığı falan arttırmak lazım.
Değil mi ya?
Sağlık zor bulunuyor.
Özellikle bu modda arttırmak lazım. Neyi?
Bir gün kala diyeceğim gene bir üç hafta vardı.
Bu balkona çıkamıyorduk ya biz. Modda.
Hangi balkon ya?
İpten, hocam ipten kaykayla çıkamıyordu.
Modda ortaya çıkmak ipten
Dedi ki sen nasıl
He.
kaykayla.
çıkıyorsun? Dedim ki soldan çıkacaksın. Soldaki tel dedim açık, onun üstünden kayıyoruz dedim biz.
<laughs>
Ya da dedim Akın gibi yapacağım. Kutunun üstünden tam ipin üstüne.
Aynen Akın oradalar bak.
Hayır.
Alan dışı kaldık lan.
Nasıl düşmedi ya?
Abi bu nasıl bir can gitmez?
Ama bakın neler ısınmış.
Tabii canım. Tamam.
Bu arada o balonu bırakırken süpürgenin çalışması müthiş bir şey.
Evet evet. Çok iş yapıyor.
Tutuşu da çok güzel. Ha.
Süpürgenin turboya da tuş atadım ben. Tık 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 yaptım vın.
Oo.
Abi iki ikisiniz herhalde.
Ha bunlar o arada değil mi?
Biri sağda abi, birini gördüm bak, öbürünü görmedim.
Valla şu sağ tarafa açıldım ama. İnşallah önümde yoktur.
Hadi lan Akın abi gitti benim.
Ha gördüm. Ana baygın kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Oh, kili de aldım.
Helal.
<laughs> Budur be.
We are number one.
Victory.
Belongs to us.
Arkadaşlar win helalleri, win beyinleri valla. Çok temiz. Çok çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı. Oo bizon.
Var mı merkezin silah?
Ha şimdi buldum.
Sinan var. Oğlum yukarıda mı lan bu?
Abi burada burada aşağıda gel, silah yok.
Ya pustu yere bak, çimin içine yatmış ya.
Şimdi buldu abi.
Oğlum. Lan bu ne?
Veya silahsız.
Nereden? Nereden çıkıyor bu?
Biri geldi.
Dayı mermideyim.
Biri kalkan oldu arkadaşı bak ona.
Ben ben ben
Ha sen hocam
Mustafa abi o, Mustafa abi.
abi ben.
bana olmuş.
Yukarıda var, yukarıda yukarıda. Ondan kalkan.
He.
Dayı oynayalım. Tamam.
Ağacın içine yatmış ya adam.
<laughs>
Bu mu yatmış? Firavun'la.
He ya.
Koskoca Firavun ağacın içine yatar mı ya?
<laughs>
Gel de çıldırma ya, yemin ediyorum.
Ah be, bir de M yedi bulmuş Mustafa abi.
Ar- Karşıdan da üç adam baymıştım ha.
Ne taraf?
Ana merkez binadan.
E gelin girelim beyler.
Biri burada duvarın arkasında hemen.
Bu baygın. Gene kitim yok.
Arkamızdan gelen var.
Gel.
Bıraktığımız yerden geliyor abi.
Alamıyorum ki, alamıyorum. Saçmalık. Cam basıyorum.
Bak sol bende.
Bu arkamızda da mı biri var ya? Hayır lan süpürgeymiş.
Dayı tam olarak öyle bir şey arıyordum ben de.
<laughs>
Dayı gireyim mi oraya? Girdim.
Girelim. Atladım.
Burayı vurdum abi.
Tamam baygın o. Var mı başka?
Görünüşte yok efendim. E tamam buraya yirmi saniye kalmış. Bunu alalım.
Ha.
Kendine.
İlk atladığımız yer araba olmadı ha.
Hocam çağır. iki, bir. Oha lan loot alacağım diye çağrıyı bıraktı.
<laughs>
Bak. Bak yemin ediyorum bırak. Lan. Oğlum şunları alın. Ben şu arkasından yapayım.
Oğlum kask gerek nereye gitti lan?
Kanka gel ben atayım gel.
Sen benim... Yok tamam tamam. Sen benim arkamda değil miydin lan?
Ben
Nasıl aldın hırsız maskesi görünüyor kafanda?
Abi ben elimi uzattım oradan. Aradan. Hı.
bıraktım.
Bir daha var.
Dışarıdan geldi.
O da gitti.
Oğlum. Hala beni vurmaya çalışan adam üstüne
Ortadan ne çıktı Akın?
Ne abi?
atladı.
M G aldım ben ama.
Ortadan keskin çıkmadı mı?
Yani galiba çıkmadı. Ben M G aldım. Başka bir şey alan oldu mu?
Ulan tam da tam da sekiz x getirdim.
Ya. <laughs>
<laughs>
Adam geldi.
Adam geliyor abi.
Hayattaki şans.
Nereden geliyor?
Watch out!
Tamam.
Bu tarafta.
Ha.
Enemies ahead!
Var mı?
Abi bende balon bile yok. Nasıl bulacağım ben bunu?
<laughs>
<laughs> Kanka şimdi şuradan şeye gidiyorsun kırtasiyeye.
Mustafa abi alayım mı seni?
Adam. Burada adam mı var? Gerçek mi bot mu bakın?
Yo yo bot ya bot.
Ha tamam. Al al beni al.
Ha bir on beş saniyemiz var abi.
Gel hocam. Bu hazırı var.
Tamam dayıya bindim. Ta şey Akın'dan git.
Geliyor mu? Balon buldum ortada.
Oğlum senin balonun da yeşil. Sen nesin lan?
Nasıl balonun değişiyor?
Balonun yeşil.
Biz hırsızları özel bu şey maskeler.
Seviye üç. Balon yeşilse seviye
Oğlum sen niye yeşilsin? Her şeyin yeşil senin ya.
Abi bilmiyorum ki.
Seviye üç.
Adam
Ha var var burada. Ha balon. Lan dur dur adam orada. Ha dur. İptal edemedim.
Oy.
alt katta abi.
Bir bomba at atacağım bekle.
Tam önümdeler, buradalar abi.
Çatı merdiven değil mi ya? Ben birini öyle duydum.
Buydu galiba ben vurduğum. Çatı merdiven değil, burada burada.
Bitti mi?
Pompalısı var. Alayım ben şimdi.
En sağ Toki vardı ya.
Sağ, sağ toki var abi şu an.
Tamam.
Şura var değil mi?
Enemies ahead!
Evet evet.
Kanka bir dur lan.
Aa bomba yiyecek şimdi benden.
Atladı. Bizim binaya giriyor.
Tamam bu gitti ya. O niye öyle bir şey yaptı ya?
Hop.
Rushlamaya çalıştı kardeşim sana.
Oo en alt.
Abi biri daha geldi alttan.
Acayip kastı.
Biri, biri büyük binada kalsın.
Aa, araba geçiyor. Dayı yola bak. Buggy üstünü vurdun abi.
Oo kanka vur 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 vur. Yok artık ya. O mermiler nereye gidiyor be?
Durdular mı onlar kaldırmada?
Durmuşlardır.
En sol herhalde şurada ya.
Yok.
Marked a location.
Aynen bir üst hemen.
Lan ben de aşağı düştüm. Ben de mi aşağı düştüm?
Ben de aşağı düştüm.
Yandırma atıyor.
Help!
Dayı.
Oğlum çekme.
Dayı.
Tağlıyor mu?
Kendimi alacağım ben. Görmüyor şu an beni.
Dayı.
Görüyormuş.
Sen neredesin ki?
Çatıda havan dikiyordum.
Keşke riskli olduğunu söyleseydin.
Yan çatıda.
Bakardık adama. Atmak. Hop.
Hala çatlak.
Bum. Niye atmadı? Ha attı. Gidiyor bomba.
Ya ee?
Ee.
Tam oradaydı adam.
Çok iyi değil miydi?
Abi.
Abi bana bak bana sıkmadan önce ben direkt çatıya attım bir tane.
Evet.
Sen az önceki attığın da tam çatıya düştü biliyor musun abi?
Abi. Şu an, şu an bunun net düşmesi lazım. Bak ben sana söyleyeyim. Ben çünkü adama bakıyordum.
Abi gel girelim biz. Onlar şu an fişek bakıyordur. Ta bizi kaldırır en kötü.
I'm recalling a teammate.
Evet ileriye doğru.
Çatıda adam.
Thanks.
Abi kulübe tarafında dursaydın var ya güzel olurdu aslında ama.
Şu taraftan alacağım ha.
Ta çatıyı görebiliyor musun gelirsen? Oo bu da adamdan indirdi lan.
Geleyim mi?
Evet evet.
Ya nasıl düş düşmüyorsunuz be kardeşim?
Ta sen bizimkilere git, ben araba buldum.
Bir baygın.
İki baygın.
Tamam, biri de burada herhalde tahminlerime göre ama emin de değilim.
Marked a location.
Burada burada üstümde.
Tamam drop'taymış, vurdum onu.
Çok iyisin. Bir daha var evde.
Altta altta. Evet evet.
Hmm. Abi kaç kişi?
Abi merdivende bekle, acele etme, bekle bekle.
Ya, bekliyorum. Sıkıntı yok.
Yandı bitti.
Burada merdiven de hala akın. Lan nasıl yanmıyor?
Nasıl ya abi?
Yanıyor. Yandı çıktı yukarı.
Çıldıracağım ha.
At bir daha merdivene. Cam basıyor. Sargı dönüyor.
Nerede, üstte mi?
Üstte köşede aynen. Sol garaj köşesinde.
Tam benim burada.
Ben niye görmüyorum oğlum? Vurabiliyorsan vur. Altta mı üstte mi? Tabii ben göremiyorum adamı.
Altta altta.
Bence üstte bu.
Altta burada gel.
Altta mı?
Marked a location.
Alttadır aynen.
Gel. Biri altta biri üstte herhalde.
İki mi?
Aa burada burada.
Marked a location.
Aynen iki iki vurmuyorum gel. Çok rahat vurursun.
Kanka vur vur. Vurabilirsin. Dur üstten oynadım o zaman bir dakika.
Marked a location.
Merdivende var mı adam?
Merdivene dur bakmam lazım.
Şu an gözükmüyor.
Ha merdiven
Tamam
Tamam biri de
baygın.
gel alta.
altta. Şurada abi.
İn alta.
Watch out! Help!
Oğlum işaret işaret burada ya. Bu nasıl bir şey?
Oğlum ben nereden yiyorum? Tepe tepe geldi. Tepe akın.
Tepe tepe.
Bir tane de şu ağaçta var.
Aydın mı?
Evet evet baygın.
Ben gidiyorum şeyler.
İnfoya atıyor mu ya? Düşman nerede diyor ya. Bozuk lan bu.
Bir daha var herhalde zaten. Değil mi?
Orada bir daha var da sislediler hemen. Aç geldi kilim.
Geldi mi gelin?
Evet bir can basacağım.
Bak şu ağaçtaydı diğeri de.
Ağaçta hocam.
Ah.
Size kaçtı. Turbo basma hocam.
Yedi biraz.
Var mı başka?
Abi bu da bayıldı bilmiyorsun.
Yo. Bu da baygın. Var, arabayla gidiyor.
Ha. Ben bir şey diyeceğim. Bu adamları kim vurdu biz buraya oynarken kaldırdılar abi?
Abi iki ekip var, varmış arada.
Allah Allah.
Önümde ta adam.
Abi geliyorum dur. yetmiş metre.
Gel dip dibeyiz oğlum. Geliyorum diyorsun da.
Araba geliyor arkadan da. Size gelmez herhalde ya.
Tam baydım.
Tam vurdu.
Akın bunun P doksan var.
Enemies ahead.
Hey, M G'm var. yedi altmış iki yok mudur?
Komple kırdı. Adam açıktı.
Hı hı.
Ezdim bunu, ezdim ezdim. Lan.
Nasıl ezeceksin oğlum? İki kişi zaten. Şey de var.
Abi.
Kar e, dükkan da var. Dükkan da var.
Aa, aynen aynen ben oraya ezdim dedim.
Tamam o da gitti. O da gitti. Sen drop'u görmedin mi ta?
Drop'u sonradan gördüm.
Yalnız gitmemiş de olabilir Mustafa abi, dikkat et.
Lan gitmemiş.
Ha aynen. Baygın bitirmiş kendini. Drop'ta adam yatıyor iki
Cin gibi akı,
Yalnız.
kişi.
akı, Akın o olayı anladı. Vallahi yemin ediyorum cin gibi.
Yalnız
Belki de
<laughs>
adam adamın kafası adamın kafası var ya <laughs> kocaman yemyeşil.
gitmemiş de olabilir diyor. Kanka Mustang nasıl Mustang?
<laughs> Bayağı yemiş.
Adam Mustang'e bak.
Bakayım.
Ya.
Oy bu ne ya böyle? Bunu nereden bulmuşlar dayı?
Bilmiyorum ama garajdan çıktı kanka.
<laughs>
Vallahi arkada arkada böyle alevli gibi malevli gibi değişmiş.
Vallahi güzel yapmışlar. Bir yelek alayım ya şuradan.
Ben de bir şarjör alayım Allah rızası için.
Hı. Abi ben para attım, ben bir şey almayacağım.
Oh be. Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder yani?
Aslında yirmi para olsa fişek atarız da.
Valla tüm paramı attım.
elli üç para attım dayı.
Aha.
Nereye lan? Şimdi.
Markete. He.
Oo dur. Akın.
Hı.
Şimdi bize öyle bir şey söyle ki. Tamam mı? Öyle bir şey söylemen lazım ki.
Ya abi ya o dayı dur ya.
Bizi öyle bir şey söyle cezbet ki bundan sonra <laughs> seninle oyun oynayalım.
Dayı. Ya. Ya bir dur ya.
Ne oldu, ne yaptı ta?
Yok abi bir şey yok bir şey.
Daha iyi değil.
Hayır hayır.
Bir tane hemşerisi arıyor araba için. Diyor ki selamun aleyküm aleyküm selam. Diyor senin arabanın aynısından şehrin dışında var.
Aha.
Ama diyor
Aa araba geldi beyler.
Marked a
Aha.
ha dur.
vehicle.
Akın şurada da uçuyor bak.
Watch out. Their vehicle is smoking.
Araba patlayacak ha.
Burada.
Ben giderim ona.
Marked a location.
Lan geldi geldi eğime geldi.
Durdu durdu.
Ağaçta abi.
Oğlum o elli tane işaret var gene.
Watch out.
Bak bu ağaç.
On my way.
Sol da var.
Tamam.
Önüme geldi bu. Beyler. Aha.
Tamam. Buradayız. Sıkıntı yok.
Diğeri tepede herhalde değil mi?
Diğeri şuraya oynadı galiba.
Watch out!
Aynen abi. Benim önüme bak.
Onun da arabası patladı aslında ha.
Evet. O fazla ilerlemiş olamaz.
O dayı gel sür.
Aa burada burada abi. Oynamış.
Aha gelmiş mi?
Çıktım vur.
Dur kanka koşamıyorum. Nerede lan?
Son adam zaten kanka.
Tam burada burada.
Vur gitsin.
Ağaç, ağaç önümde de abi.
Bak Akın tam.
Watch out!
Aynen. Tam burada.
Watch out!
Bas daha bas. Bas daha bas.
Lan E S yedi yanlışlıkla.
Ya dur bir balonla havaya kalk.
Help!
Bitiriyordu az daha.
Helal ki ya.
We're the best.
Ben adama mermi şeysiz gittim ha.
Arkadaşlar helalleri beyinleri alırız.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Fişek de geliyor ha. Oo. yirmi, yirmi dört, otuz, otuz altı arkadaşlar. Helalleri beyinleri alırız. Güzeldi.